Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Şu anda <laughs> yeni evimden ilk videomu çekmiş bulunmaktayım. Zaman ne kadar hızlı geçiyor değil mi? Bundan bir önceki videomda daha eski evimdeydim. Her şey yerli yerindeydi. Şu an her şey tam yerli yerinde. <laughs> Yani bu kadar hızlı bir taşınma ben de beklemiyordum açıkçası. İki haftada her şeyi hallettim. Önce videoya girişten önce şu son infoları <laughs> vereyim diye bir anda hızlı başladım ama bu arada e, garipsemeyeceksiniz bence şu anda oturduğum yeri. Çünkü neredeyse eski videomla aynı arka plan. Çok yabancılık çekmenizi istemedim açıkçası. Gerçi bazı insanlar farklılıklardan da hoşlanır. Onun için diğer odalarda da video çekerim belki ileride ama şimdilik bir yeni burası kalsın istedim. Sizin de gözünüz alışana kadar diğer odaların spoilerı da olmasın ev turundan önce diye şu anlık bekletiyorum ama şu anda yeni evdeyiz. Yani tek farklılık şurada bir çiçeğin olması. Eskiden bir pampas vardı, o da yani salonun <laughs> bu tarafında duruyor. Şimdi ilk gelecek soru, yani Instagram'dan da her yerden çok duyduğum için ev turu videosunu muhtemelen diğer çarşambaya yetiştiririm diye düşünüyorum. Yani yılbaşından sonraya denk geliyor. Çünkü salonun bu tarafına bir e, kitaplık aldım. Onun gelmesi iki ile beş Ocak arası diye söylendi bana. O gelmeden e, ev tamamlanmayacağı için onu bekliyorum. Onun dışında her şey tamamlandı aslında. O yüzden azıcık daha bekleteceğim ama onun dışında her şey tamam. Evi ev videosunda konuşuruz. Şimdi bugünkü videomuzun konusu biraz da love konuşalım. Üzerinden yine bayağı bir süre geçmiş. Neredeyse en son yazın Haziran'da çekmişim sanırım. E, artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Bir aslında çok fazla konsepte video çektiğimiz için artık sanki konuşacak konu çok da kalmamış gibi geliyor bana. Sanki aşk hakkında konuşulacak her şeyi konuşmuşuz gibi. Bir de şimdi burada konuşacağım şeyler dışında, yani aldığım sorular dışında muhtemelen sizin sorduğunuz bir sorunun cevabını diğer love konuşalım videolarında mutlaka konuşmuşumdur. Ve hatta belki daha önceden konuştuğum bir konuyu da tekrar almış olabilirim ama genelde birbirini tekrar eden şeyler ve hepimizin e, şikayetçi olduğu ve sıkıntılı olduğu konular da genelde aynı oluyor <laughs> aşk konusunda. O yüzden benzer sorular da gelmiş olabilir. Bilmiyorum bu seri daha ne kadar devam ettirilir ama gittiği yere kadar gideceğiz. Hadi o zaman hazırsanız biraz da love konuşalım. Beğendiğim bir çocuk var, bana yazması için ne yapmam gerekiyor? <laughs> Bilmiyorum. İyi, bu <laughs> bu video çektiğim iyi oldu. Gerçekten insanlara tavsiye vermek ve üzerine konuşmak için süper bir konu. Bilmiyorum cevabıyla gerçekten bu videonun hakkını verdim diyebilirim. Teşekkür ederim bana sorulduğu için. <laughs> Ama yani kimseden duymadığınız garip fikirler vermeyeceğim size. Çünkü bu benim de çok e, profesyonel olduğum ve çok böyle çözebildiğim bir konu değil. Hani pat diye böyle yapınca pat diye oluyor değil ama e, ben sosyal medyanın gücünden yararlanılması taraftarıyım. Yani bize böyle bir nimet verilmiş, bunu kullanalım özellikle aşk işlerinde bence. Yani şöyle bir durum varsa noktada yazması için demişsin. Instagram'dan ekledim. Yani birini beğendiyseniz takip atmaktan çekinmeyin. Çünkü takip etmek hiçbir şey açıklamaz, hiçbir şey belli etmez. Yani sadece şey, beğendim seni anlamını belki verebilirsiniz. Onun dışında bir anlam ifade etmez. O yüzden aslında daha masum görünen bir hareket diyebilirim. D M atmak ya da bir sorusuna cevap vermek belki bir adım ileriye götürmek olabilir. Ben mesela şöyle yapardım. Birini beğendim atıyorum. Beni fark etmesi için bir şey yapmam gerekiyor. Takibi atarım, atıyorum. O da bana döndü. Mesaj atmam mesela. Hani ilk adımı ben attım. İkincisinde o atsın diye bir tık bekleyebilirim. Böyle bir şey yaptıysan sen mesela sen Instagram'dan yazmışsın. Belki de benim gibi düşünüp artık o bana yazsın diye düşündüysen çok sık story at demeyeceğim ama onun yazabileceği storyler atmak en basit düşünebileceğimiz şey. İlgi alanında bir şey varsa, Ee, öne çıkarılan storylerine bir bak. Ee, sevdiği bir film, sevdiği bir müzik, sevdiği bir yemek, yani sevdiği herhangi bir şey hakkında bir şey bulabilirsen çok da göze çarpmayacak ve garipsenmeyecek bir şekilde onunla alakalı bir şey story'nin atıp onun yazmasını bekleyebilirsin. Çok klasiktir bu. Hadi baktın hiçbir şeyini yazmıyor. Ee, sen onun yazabileceğin bir storiesine, tek bir storiesine ama bir şey yaz. Devam ettiriyorsa gerisini devam ettirsin. Yani e, hevesli de konuşma. Böyle bir storiesine bir şey yaz. Devamını o getirsin, getirmiyorsa direkt bırak, bir daha asla yazmak. Getiriyorsa da o getirsin. Yani böyle bir şey yapabilirsin. Ben olsam öyle yapardım. Bunu herkes takip etmesi, rahatsızlığını söylememe rağmen bir şey yapmaması. Dump him. Direkt, direkt, direkt götüne tekmeyi koy. <laughs> Yani birine takipten çıkmak kadar basit bir işlemi bile yapmıyorsa bunun altında bir sebep yatıyordur bana kalırsa. Çünkü birine takipten çıkmak ne kadar zor olabilir ya da ne kadar seni rahatsız edici bir durum olabilir. Yani birini takipten çıkamıyorsan, hatta bu birkaç kişiyse bir şey saklıyorsun ya da ileride bir işine yarasın diye o kızları bekletiyorsun bana kalırsa. Yani sevgilinin rahatsız olduğu bir şey ki bu çok büyük bir olay da değil. Yani Instagram'dan birkaç kızı takipten çıkarmak kadar basit bir istek olamaz. Bunda bir problem görülmemeli. Bu büyük bir olay haline getirilmemeli. Ee, hiçbir şey yapmadıysa dump him, yani direkt sal. Çünkü düşünsene diyorsun en basit şeyini istiyorsun ve en normal şeyini istiyorsun. Yani biz kızlar olarak artık standartlarımızı o kadar düşürmek zorunda kaldık ki aman işte bir şey demeyeyim, aman birini takip ediyorsa laf etmeyeyim, kıskanç olmayayım. Ya aslında o kadar normal ki yani istemiyor olabilirsin başka kız takip etmesini. Ve bunu aslında belirtmen kadar da normal bir şey olmamasına rağmen biz kızlar öyle bir baskı altındayız ki sanki bunu söylememiz ayıp, bunu yapmamamız lazım, dırdırcı olmamamız lazım gibi bir algı söz konusu. Hayır. Yani defolsun gitsin takip. Ya bu kadar sen, ya bu şey demek. Benim takip ettiklerim senden önemli demek. Yemin ederim bu demek ya. Çünkü <laughs> sen onlardan önemli olsaydın umurunda olmayacaktı. Çok özür dilerim ama dump him. Partnerimizi olduğu gibi nasıl kabullenebiliriz ve güven problemlerini nasıl aşabiliriz? Öncelikle hiçbir partnerini olduğu gibi kabul etmek zorunda değilsin. Yani kocan değilse ki eğer <laughs> yani. Bu bence biraz özelliğe göre de değişir ama çok korkunç özellikleri varsa atıyorum. Benim için korkunç özellikler çok çabuk sinirlenmesi, çok fevri davranması, sinirlenince çok parlaması ve agresif hareketler sergilemesi vesaire ya da sinirlendiğinde kırıcı konuşması gibi eğer ki karakteristik özellikleri varsa bu senin kabullenmen gereken bir durum değildir. Ya bu kimse kabullenmesin bunu. Yani kabullenilmesi gereken şeyler huyu olabilir. Mesela şeydir, atıyorum, üzgün olunca çok konuşmaması, içine kapanması vesaire. Hani bu tarz böyle minik karakter farklılıkları kabullenilebilir şeyler olmalı bence. Yani o da öyle bir insan dersen ama onun dışında saydıklarım gibiyse kabullenme zaten. Yani bu, bu tarz karaktere sahip olanlarla ilişki geçmez. Bir de insanlar, özellikle bunu hep söylüyorum, her videomda söylüyorum da yirmi beş yaşından sonra karakterleri biraz daha oturmaya başlıyor. O insanları değiştirmeniz çok daha zor, yaş olarak söylüyorum. yirmi beşten alttaysa bir tık daha değişmeye o insanlar yatkın olabilir ama onun dışında birazcık zor. Ama genel olarak baktığında insanlar yedisinde neyse yetmişinde de odur lafına çok katılıyorum. Aslında bir yandan da katılmıyorum çünkü ben e şöyle mesela ben kendimden örnek <laughs> gösteriyorum. Ben yedimde, yedimde neysem yetmişimde hala oyum evet ama davranışlarımı törpüledim mesela.
Hani gençliğimdeki halimdeki Sezin'in bir parçası hala içimde çünkü o kızı tanımıyorum gibi bir şey. Ya videolarımda söylüyorum ama yani biliyorum içimde bir yerde oldu ama o, o davranışlarımı törpülediğim için eski Sezin gibi davranmıyorum. Mesela bu kendime birazcık değiştirdim manasına geliyor. O insanın karakterinin içerisinde o eski hali yatar ama bunu olgunlaştıkça törpüleyip normal bir şeye sokabilir insanlar. Bunu bence kadın erkek herkes yapmalı. Bunu yirmi beşten sonra yapmak sadece zor oluyor. Eğer ki yirmi beşin altındaysa o davranışlarını törpüleyebilir ama bunun için değişmesi için bir insanın çabalamana da gerek yok. Yani bu çok büyük bir zaman kaybı. Özellikle annesi değilseniz yani çok da gerek yok. Çok konuştum biliyorum ama e, onun dışında eğer dediğim gibi huysal özellikleri varsa, basit kavramlarda e, sayabileceğimiz davranışları varsa onları kabul edebilirsin. Çünkü hepimiz birbirimizden farklıyız yani. Ama onun dışındakiler hayır. Güven problemi her ama her love konuşalımda mutlaka sorulan bir şey. Yani bunun cevabı çok kritik, çok uzun, çok tartışılabilir bir konu ama eninde sonunda ne kadar erkeklere güvenmediğinizin sebebini çok iyi anlasam da hem cinslerim olarak her erkeğin bir noktada aynı olmadığını kabullenmek zorundayız. Yani söyleriz erkeklerin hepsi aynı vesaire diye ama aynı oldukları konular olsa dahi genelde farklı karakterler, özellikle güven konusunda. Bunun önüne geçemezsiniz. Çünkü psikopat gibi herkesi takip etmeniz, her şeyi takip etmeniz, sürekli böyle e, paranoyak seviyesinde yaşamanız falan gerekiyor. Bu da hayatı kendinize zehir edersiniz. O yüzden e, sevdiğiniz kişiye güvenmek zorundasınız. Ama bence içinizden bir ses güvenmemenizi söylüyorsa da onu dinleyin. Bence kızlar böyle şeyleri hissederler. Sevgiliyiz ama buluşma ayarlamaz ve neredeyse nadir konuşuruz. İki hafta sonra da askere gidecek. Bu konu e, üniversiteden mezun olduktan sonra çok duyduğum arkadaşlarım tarafından, ben çok deneyimleyemedim. Çok o kadar şeyim olmadı ama e, tecrübem. Üniversiteden sonra çok fazla olan bir şey ki askere gideceğine göre aynı yaşıtız. Yani bunu tek senin yaşamadığını söyleyeyim. Erkekler çalışma hayatına özellikle atıldıktan sonra vakit ayıramama bahanesiyle neredeyse hiç görüşmüyorlar. Ya bunu her erkek yapıyor diyemeyeceğim ama çok fazla kız arkadaşımda gördüm. Hala görmekteyim bu arada. Çok yaşanan bir durum. Yani erkekler görüşmüyorlar, vakit ayırmıyorlar. Yani ayda bir kere buluşmaya zorlaman falan gereken erkekler görüyorum etrafımda. Korkunç. Bir ilişki, bir iletişim görüşmek dışında nasıl sağlanabilir? Yani bana kalırsa, benim böyle bir şey başıma gelirse ileride, ki bence net gelir yani çok çünkü yaygın bir durum. Kendisine eğer bu şekilde çocuksu davranışlarına ve mektup arkadaşı olmaya devam etmek istiyorsa benimle, benim olmadığımı söylerim. Yani gerçekten çocuk gibi, ergen gibi, ergen dediğime bakmayın ama bunu erkeklere söylediğinizde bir tık daha canları acıyıp belki bir tık daha fark ederler. Mesajlaşmak, bir mektup arkadaşı olmak, bir sanal ilişki yürütmek istemiyorum. Yani o yaşı geçtim derdim ben olsam. Gerçekten ben yirmi altı yaşında ki birkaç ay yirmi yedi olacağım. Sadece mesajlaştığım bir erkek istemiyorum. Ben çocuk muyum yani? Sen çocuk musun? İstemiyorum. Yani ben kesin bunu söylerdim. Git kendine başka bir mektup arkadaşı bul derdim. O kişi ben değilim derdim. Genelde şunu söylüyor erkekler. Ee, çok yoğunum bu ara.
Çok işlerim var. Halledeyim, toparlayacağım falan bilmem ne. Abi yoğun falan değilsiniz. Yani bir insan bu kadar yoğun olamaz. Ben kendi en yoğun günümü düşünüyorum. İmza günüm, tamam mı? O imza günlerimde benim telefona şöyle bir bakmam bile, yani ekranını açmam bile imkansız. Yani en yoğun günü olduğunu düşünün ki sabahında hazırlığı düşünüyorum. Sabah evden çıkmadan bir sevgilim olsa çıkıyorum geldim diye arayabilirim. Böyle bir vaktim olabilir. O süre zarfı boyunca beş altı saat, maksimum beş altı saat offline olurum ki biz tuvalete gitme molamda belki bir mesaj yazabilirim. Akşam altı yedide atıyorum işim bittikten sonra full boşumdur. Atıyorum o gün akşam buluşurum ya da çok yorgun olurum, evde olurum, o bana gelir falan gibi. Bakın yine en yoğun günümde nasıl vakit ayırdığıma bakın. Ki Barack Obama'nın yanında çok yakınında çalışan bir kadın <laughs> Twitter'a şunu yazmıştı. Dost bir röportajında söylüyor, başka bir Twitter'a yazıyor. Barack Obama bile bazı toplantılarının aralarında karısını arayıp haber verdiği oluyormuş. Ya siz Barack Obama mısınız lan? <laughs> Hayır, dünyanın en meşgul insanı bile karısıyla konuşmaya vakti oluyor da. Erkeklerin yoğunluktan vakti olmuyor mu? Bu yoğunluk kesinlikle yemeyin kızlar. Kimse sevdiği, hoşlandığı birine yoğun olamaz. İstese dahi olamaz. Bu kişi size zaman ayırmıyorsa sizi istemiyordur. Çok netim, çok keskin ve kesin konuşuyorum. Bunu çok yakın bir kız arkadaşım bana söylese ben şu an onun yüzüne bu çocuk seni istemiyor diyemem. Çünkü çok basit söylenecek bir şey değil. Ama sizi şu an yüzde görmememe <laughs> bağlıyorum bu cesaretimi. O yüzden çok rahat söylüyorum. İstemiyordur. Sizle görüşmüyorsa salıyorsunuz. Hiçbir şekilde bir daha iletişime geçmiyorsunuz. Bu kadar basit. Kendinden küçük erkek sevgili. Bu düşünce açık ama yine e, hangi yaş aralığı olduğuna çok bağlı bence. Atıyorum yirmi altı yirmi dokuz olabilir belki. yirmi yedi otuz belki olabilir. yirmi sekiz otuz falan bunlar olur bence. Ama mesela yirmi üç on sekiz olmaz. <laughs> on sekiz yaşındaki bir erkekle yirmi üç yaşındaki bir kız olmaz. yirmi yaşındaki bir erkekle yirmi üç yaşındaki bir kız da bana kalırsa olmaz. Yine ben yirmi beşten sonra yatıyorum bunu. yirmi beş ve aşağısındaki erkeklerin küçük olması bence çok büyük bir problem getirir. Erkek çok olgun değilse, çünkü biliyorsunuz bu genel geçer bir olay ama doğru olduğunu düşünüyorum. Erkekler geç olgunlaşıyor. Kızların o kadar çabalamasına ve annelik yapmasına gerek yok bence. Erkeklerin hatalarını yakalayıp yüzüne vurduğumuz zaman neden paranoyakmışız gibi davranıyorlar? Evet, bu arada bunu herkes yapıyor. Ama bunu e, erkeklere ithaf etmek ne kadar doğru bilemiyorum. Çünkü bir tartışmada biri beni suçlarsa, ki yaşadım bunu, ben de sanki karşımdaki saçmalıyormuş gibi davrandığım oluyor. Bu üste çıkma psikolojisidir. Yani kendini haklı çıkarmak için karşındakini biraz daha böyle ezersin ve sanki normal olan benmişim gibi davranırım falan. Yani bunu ben de yapıyorum. Ama erkeklerde şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Ee, okuduğum kitapta Kadınlar Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten, Erkekler Mars'tandı. Hep karıştırıyorum ya bu kitabın ismini, orada da yazıyordu.
Erkekler bir hata yaptığında onların suçunu direkt yüzlerine suçlayıcı bir tavırla söylememek gerekiyormuş. Çünkü direkt kaçıyorlar ve dinlemeyi direkt kesiyorlar. Yani sen böyle yaptın, sen böyle bir insansın. Suçlama psikolojisi, ne kadar haklı olursan o suçlayıcı konuştuğunda erkek beyni onu direkt bir saldırı olarak algılayıp ne kadar haklı olursan ol seni dinlemeyi kesip direkt savunmaya geçiyor. Savunmaları da genelde sen paranoyaksın, sen kafayı yemişsin, sen kafanda kurmuşsun falan bağlıyor. Yani erkeğin bir hatası varsa onu suçlamayan bir dille onu açıklamak gerekiyor. Böyle daha sağlıklı bir iletişim kurmuş olursunuz erkeklerle ama bu normal gerçek hayatta ne kadar uygulanabilir bilmiyorum. Ama bunun sebebi suçlayıcı tavra maruz kaldıklarında direkt savunmaya geçmeleri. Yani sebep bu. Flört mü yoksa arkadaş mı diye sorguladığın ilişki veya belirsizlik üzerine konuş sezon. Ya bu geçen videoda da vardı, bunu hatırlıyorum deyip tekrar almışım. Ee, ama demek ki çok bir yol bulamamışız. <laughs> Ya bu bunu ben de bilmiyorum çünkü ben de mesela biz neyiz şimdi sorusunu sorarım. Aslında ne kadar, bak yine aynı konuya geliyorum, ne kadar normal bir şey. Ya ben sorabilirim, ne olduğumuzu bilmek isteyebilirim. Ben bu ilişkimize bir isim koymak isteyebilirim. Ne kadar normal bir şey ama yine ve yine toplum baskısı yüzünden kızlar bunu soramaz. Kızlar bunu sormamalı. Sen ezik misin? Karakterine bürünmemizi istiyorlar ve biz de kendimizi öyle hissettiğimiz için bunu soramıyoruz. Yaşadığımız şeyin ne olduğunu sorma hakkımız elimizden alındı ya toplum tarafından. Böyle bir şey olabilir mi? Ya ne kadar normal ve mantıklı bir soru. Ben ne yaşadığımızı, bizim aramızdaki ilişkinin ne olduğunu bilmek istiyorum ve bunu sormak benim hakkım. Bu garip ya da cringe ya da utanç verici bir durum değil bence. Yani belirsizlik istemiyoruz çünkü ilişkide. Yani bu o kadar normal ki yani kadınlar yine istedikleri şeyler standartları düşmüş oldu. Yani gidip ya ben uzatmayacağım, senin bunu anlayacağın olgunlukta olduğunu düşünüyorum. Sen bu ilişkiye benden farklı bakıyor olabilirsin. Sen arkadaşlık olarak görüyorsan bizim görüşmemizi, ben böyle bir şey istemiyorum. O yüzden açık açık bence konuşalım. Ben de ona göre kendi yolumu çizeyim deyip çok kesin bir kararla eğer karşıdan biz arkadaşız, flört değiliz ya seninle bir şey düşünmüyorum cevabı aldıktan sonra direkt kesebilecekseniz, bu cesaretiniz varsa direkt bu konuşmayı yapın. Çünkü daha sonra ben biz arkadaş dedikten sonra tamam öyle devam edelim derseniz karaktersizlik yapmış olursunuz. Onun dışında kes, kesin bir tavır sergilemeniz lazım. Sen arkadaş olarak görüyor olabilirsin bu ilişkiyi ama ben böyle bir şey aramıyorum. Benim yeterince arkadaşım var. Sen öyle görüyorsan çok normal, hiç suçlamıyorum seni ama ben böyle bir şey aramıyorum diyerek keserdim ben olsam. Yani bu, bu konuşma bence yapılmalı uzun bir konuşma süresi geçtikten sonra bence. Sevgilinin farklı bakış açısına saygı derecesi ne olmalı? Her şeye saygı duyulur mu? Her şeye saygı duyulmaz. <laughs> Ya ben bu düşüncedeyim ama mesela her şeye saygı duyulmaktan kastım şu. Yani çok ekstrem örneklerde. Mesela çok hassas konular vardır ya, işte çocuklardır, ölümdür, bir şeylerdir böyle, kadına şiddet vesaire. Bu tarz böyle çok hassas konularda çok uç fikirleri olan insanlara ben asla saygı duymuyorum. Saygı duyulacak bir düşünce tarzı değil bence benim kastettiklerim. Ama onun dışında bir olaya farklı açılardan bakmanızda hiçbir problem yok. Yani bu her insanda yaşayacağınız şeyler, sevgilinizle de yaşayabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Bir tek mesela ne sıkıntı olabilir? Mesela ben benden farklı bir siyasi görüşte biriyle beraber olamam mesela. Bu benim için çok hayat tarzını ve düşünce tarzını etkileyen bana kalırsa bir olay. O yüzden uyuşamam. Buna mesela yani saygı duyarım belki düşüncesine ama beraber olamam mesela.
Ya da din konusunda da çok farklılıklar olabiliyor. Çünkü e, inandığın şeyi yaşayış tarzın haline getirdiğinde yine farklılıklarınız olabiliyor. Bu tarz olaylardan saygı duyduğum halde beraber olamayabilirim. Onun dışında farklı bakış açılarına saygı duyulmalı ve kabul edilmeli bir sıkıntı yok bence. Sezin, ben kimle date'e çıksam sonradan yazmıyor, saçma bir sebeple bitiyor. Neden? <laughs> Bu da bu da bu da kendimin de çok yaşadığı, arkadaşlarımın da çok yaşadığı bir olay. E, gayet konuşuyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar. Sonra date'e çıkıyorlar. Ya ben de dahilim buna. Daha sonra bir iki konuşma daha oluyor. Sonra kesiliyor. Pat, bitti. Bunun tek bir sebebi var. Karşıdaki kişi sizden o kadar da etkilenmedi. Başka hiçbir açıklaması yok. Ya bunu olduğu gibi kabul edip yolunuza devam etmek zorundasınız. Öyle olsa bile insan bazen içinden soruyor. Ya atıyorum iki üç kişiyle date'e çıktım, niye hiçbiri olmuyor? Yani sorun ne diye soruyor olabilirsiniz. Sorun her zaman siz olmak zorunda değilsiniz ama sorun sizde de olabilir. O ayrı ama sorunu kendinizde nasıl göreceksiniz emin değilim. Yani dışarıdan birinin size feedback vermesi lazım. Ya sen her buluşmanda erkeklere böyle davrandığın için bence ilerlemiyor diyebilmeli biri ama bunu kim görüp de kim yorumlayıp da size bunu söyler bilmiyorum. Yani o çünkü kendimizi dışarıdan göremediğimiz için sorunu anlayamayabiliriz ama her zaman da sorun bizden kaynaklı olmayabiliyor. Yani çünkü erkekler de biraz maymun iştahlı, yani görüşüyorlar, atıyorum aynı anda iki üç kızla flörtleşenler de oluyor. Bir tanesi daha iyiye gidiyorsa ya da birinden daha çok hoşlandıysa diğerlerini salabiliyor, öyle durumlar olabiliyor. Her zaman olay sizle ilgili değildir ama sizle ilgili de olabilir. Onu da nasıl bulursunuz onu ben <laughs> bilmiyorum. Kendim için de daha şey aynı şey söz konusu bu arada. İlişkiyi bitiren taraf olmasına rağmen takipten çıkmayıp tüm storyleri izleyen erkek. Hiçbir şey ifade etmez. Bir erkeğin storylerinizi izlemesi hiçbir şey ifade etmez. Yani bu hayatta hiçbir şey ifade etmeyen tek bir şey söyle bana deseniz o erkeğin sizin storylerinizi izlemesi derim. En basit örneğini söylüyorum. Benden hoşlanmadığına yüzde yüz emin olduğum bir çocuk var. yüzde yüz. Çünkü daha önce çok fazla pas atmışım, hiçbirine dönmemiş. Yani çok fazla açmışım ortaya, <laughs> hiçbirine gelmemiş. Yani eminim artık hoşlanmadığına benden. Ve her storylerimi izliyor. Sonuna kadar. elli story'imi attım o gün. ellisini de izliyor. Sizce bu bir şey ifade ediyor mu mantıken? Bakın. Ben belli etmişim ilgilendiğimi. Yine dönmemiş bana ama tüm storylerimi izliyor. Şimdi buradan ben bir şey, bir sonuç çıkarsam bana ne dersiniz yani? Ne derdiniz? O mantıkla. Hiç ona takılmayın. Hiç. Çok çabuk bağlanıyorum. Geçen gün ayrıldık ve ölecekmişim gibi hissediyorum şu an. Nasıl geçer bu? Ayrılık acısı çok kötü bir şey. Ee, ki ben şeye çok inanırım. Dünyada bir sürü kötü acı varken aşk acısını biraz küçümserim ki kendim de yaşamama rağmen düşünün. Ee, ama yine de can acıtan bir şey. Hatta bana kalırsa çok uzun ilişkilerde bir ölüm, ayrılık ölüm acısıyla eşdeğer bile belki kıl, kılınabilir. Ama böyle çok, çok yakınımdan birini kaybetmediğim için Allah korusun o acıyı şu anda tam bilmiyorum ama birinin hayatınızdan yok oluşu yani. Ee, aslında bir büyük bir kayıp vermeyle eşdeğer bir duygu sayılabilir. O yüzden çok da böyle hafife almıyorum ama dünyada daha büyük acılar da olduğu için kendimi bu şekilde rahatlatıyorum. Bu bir. İkincisi, bunun hiçbir çaresi yok. Herkesin söylediği, benim de birçok videomda söylediğim tek bir şey var. Her zaman duyduğun şey zaman. Çünkü sen istemesen de beyin öyle bir şey ki, yani Allah beynimizi öyle bir yaratmış ki unutmaya programlı. İstemesen de unutuyorsun.
Beyin yavaş yavaş onu böyle sindiriyor, sindiriyor, sindiriyor. Belki içinde bir yerlerde kalıyor ama e, acı en baştaki gibi yoğun ve ateşli hissedilmiyor. Kendine zamana bırakacaksın hayatım. Başka hiçbir çaresi yok. Hiç kimseyi dinleme. Bunu bunu yap diyenleri dinleme. Hiçbir işe yaramayacak. Sadece zamanla kendi kendine geçecek yani. Kanka ama sevgili olduk. Sence sağlıklı bir ilişki olur mu? Bana kalırsa en sağlıklı ilişki de bu olur. <laughs> Ben buna çok katılıyorum bu arada. Arkadaştan, hatta yakın arkadaştan sevgiliye dönenler genelde çok sağlıklı bir ilişki yürütüyorlar. Benim çevremde gördüğüm de o. Bence tatlı ve güzel bir ilişki. Yani ben şu anda bir ilişki yapmak isteseydim yakın bir arkadaşımla belki yapmak isterdim. Ama bende şöyle bir şey var. Ben yakın arkadaş <laughs> kategorisini aldıktan sonra sevgiliye hiçbir şekilde koyamıyorum ama yapabilseydim öyle bir şey isterdim. Yani bence çok daha sağlıklı. Çünkü ikiniz de birbirinizi tanıyorsunuz, her şeyinizi biliyorsunuz. Çok iyi anlaşıyorsunuz demek ki falan. Bence nice. Çok çabuk sıkılıyorum. Kimseyle bağ kuramıyorum. Bir ilişkim oldu. Ondan da sıkıldığım, sıkıldığım için ayrıldım. yirmi yaşındayım. Bu bana yine love konuşalım konseptinin başından beri gelen bir şey. Hiçbir ilişkiyi adam akıllı yapamıyorum. Herkesten çok sıkılıyorum tarzı şeyler yazanlar var. E, bu tam olarak istediğiniz kişiyi bulamadığınız için. E, tam olarak aşık olmadığınız için. Tam olarak sevgi hissedemediğiniz için. Yani daha doğru kişiyi bulamadığınız için bunu hissediyorsunuz. Sevdiğiniz birine karşı böyle hissedemezsiniz, emin olun. Şu anda o kişiyi bulmamışsın. Zaman geçirmek için belki birileriyle beraber oluyorsun. En sonunda da böyle bir hissiyata kapılıyorsun. Yani bu doğru kişi çıkmadığı için karşına. Ve son olarak birinin bizden hoşlandığını nasıl anlarız? Ee, bu soruyu sormadığında anlamış olursun. <laughs> Birinin sizden hoşlandığını çok net anlarsınız. Kadın için de bu aynı şey geçerli, erkek için. Bir şekilde belli ederler. Bir şekilde bir işaret verirler, bir şey yapar ya onu anlarsın. Ya bu çocuk bana yürüyor mutlaka dersiniz. Yani şu ana kadar size yürüyen çocukları ya da size bir tık hoşlanan çocukları mutlaka anlamışsınızdır. Yani hayatınızda bir tane çocuk bile ya bu çocuk benden hoşlanıyor dediğiniz bir tek kişi bile varsa ve o çocuğun size açılmadığı halde sizden hoşlandığından eminseniz, emin olun biri sizden hoşlanıp hoşlanmadığında da net olarak anlarsınız. Eğer arada kaldıysanız ve böyle bir soru acaba benden hoşlanıyor mu diye düşünüyorsanız yüzde doksan sizden hoşlanmıyordur. <laughs> Anlarsınız, belli ederler yani. Evet aşklarım, umarım verimli ve keyifli bir video olmuştur. Umarım ki keyif almışsınızdır. Bu sırada bu son videomuz, iki bin yirmi ikinin son videosu. Bir sonraki videomuz yeni yılda olacak. Şimdiden hepinize bol bol sağlık, mutluluk ve şansla dolu bir yıl diliyorum. Umarım ki iki bin yirmi üç sizin yılınız olur. Umarım ki efsane bir yıl olur hepiniz için. Sizi çok seviyorum. iki bin yirmi üçte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.